Allah'ım ne oluyor bana ya? Ayhan'dan soğumaya başladım. Niye beni bu çocuk bu kadar çok etkiledi hiç anlamıyorum.
Bana bak, sen kendi kendine mi konuşuyorsun?
Korkuttun beni. Ne zaman geldin sen?
Şimdi geldim. İyi misin sen?
İyiyim canım, sadece biraz yorgunum, hepsi o.
Çıkalım mı gezmeye?
Yok hiç canım istemiyor. Yorgunum dedim ya, çok keyifsizim ben.
Ya önceden ben çıkmazdım, şimdi de sen çıkmak istemiyorsun. Bak bu işin içinde bir iş var, kokusu çıkar ha.
Yok canım bir şey.
Ben eski mahalleye gidiyorum, tamam mı? Biraz gecikebilirim, merak etme.
İyi tamam, güle güle.
İyisin değil mi?
İyiyim iyiyim dedim ya, sadece biraz yorgunum. Başka hiçbir şey yok.
Hadi hoşça kal.
Güle güle.
Bana bak dostum. Seni bugünlerde çok durgun görüyorum ya. Ne o, yoksa İlknur'la aranda bir şey mi var? Yoksa benim bilmediğim başka bir sorun mu?
Yok be abi, evham yapıyorum galiba.
Bana bak, bana anlatmak ister misin? Senin için yapabileceğim bir şey var mı?
Sağ ol abi, çok sağ ol. Son günlerde çok değişti İlknur. Bilemiyorum, çok düşünceli, çok dalgın. Düşünüyorum, işin içinden çıkamıyorum.
Aman bayan, bütün durgunluğun sebebi bu mu? Bana bak oğlum, kadınlar değişkendir. Bir gün güler, iki gün surat asarlar. En ufak bir şeyden de kırılırlar. Hem zaten bu taşınmanızın verdiği yorgunluk da olabilir bu. Takma kafana, düzelir ya. Yak bir sigara. Birer çay daha içelim mi?
İçerim abi.
Bize iki çay daha verir misin?